Murat, canım benim. Beyazıt, Kasım, İbrahim. Nasılsınız? Küçük kardeşlerim benim.
Hepimiz iyiyiz. Ben onları korudum. Lakin Hünkâr abim iyi değil. Yedi Kule'ye götürüyorlardı. Eğer validem yetişemezse...
İnşallah yetişecek şehzadem. Siz hiç üzülmeyin.
Yolun sonuna geldin Osman Çelebi.
Davut Paşa, dilerim ettiğin zulmü çekmeden ölmeyesin.
Ağlatıyorlar bizi. Talihsiz şehzade. Allah'ım sen Osman'ımı koru. Onu bize bağışla.
Hadi daha hızlı.
Osman Çelebi, diz çök.
Bre melun, ben ki hanedanı Hali Osman'ım. Ben ki Cihan Padişahıyım. Senin gibi bir alçağın önünde zinhar diz çökmem.
Her can bedenden ayrılır bir gün, her ağaç kuruyup devrilir bir gün, her yolcu menzile kavuşur bir gün, sonbahar gelir yaz savuşur bir gün. Dünya bir umman, ecel baki liman, vakit geç olmadan her ömür yanaşır bir gün. Dünya bir umman, ecel baki liman, vakit geç olmadan her ömür yanaşır bir gün.
Kara Davut. Döktüğün kanda boğulacaksın.
Her seda sonsuza karışır bir gün, her kalan yokluğa alışır bir gün, her nehir ummana dökülür bir gün, her saray çürüyüp yıkılır bir gün, çekilir denizler, kaybolur izler, kapanmış gözler açılıp kamaşır bir gün, çekilir denizler, kaybolur izler, kapanmış gözler açılıp kamaşır bir gün.
Her seda sonsuza karışır bir gün, her kalan yokluğa alışır bir gün. Her can tenden ayrılır bir gün, her ağaç kuruyup devrilir bir gün.
Bir şahı alişan idim, şahı cihana kıydılar. Gayretli genç arslan idim, şahı cihana kıydılar. Gazi Bahadır Han idim, Ali Nesep Sultan idim. Namiyle Osman Han idim, şahı cihana kıydılar. Hükmetmeye kadir idim, emri hakka nazır idim. Hac etmeye hazır idim, şahı cihana kıydılar. Nevi ciher oldu hun, derdim birken oldu on. Kan ağladı ehli fünun, şahı cihana kıydılar. Eşratı saattir bu dem, ruzi kıyamettir bu dem. Kul nedamettir bu dem, şahı cihana kıydılar.
Sultanım, Bülbül Ağa sayesinde şehzadelerimiz çok şükür emniyetteler. Rabbim onları bize bağışladı.
Hainlerin tedariki de görüldü sultanım. Emriniz üzere hepsi cezalarını çekecek.